Özge Özpirinççi eşi Burak Yamantürk'e nasıl vurulduğunu ilk kez anlattı. Hazal Kaya bir yılın sonunda kızı Süreyya'nın yüzünü gösterdi. Mine Tugay Medcezir gerçeğini on senenin ardından itiraf etti. Nilperi Şahinkaya'dansa ihanet açıklaması geldi. İşte haftanın en çok konuşulan olayları.
Turumuza kıvırcık saçlarını savurduğunda rüzgarlar estiren Özge Özpirinççi ile başlayalım. Özge Özpirinççi ile eşi Burak Yamantürk'ün nasıl tanıştığını biliyor musunuz? on yıldır flört ediyorlar, üç senedir evliler ama hala yeni flört ediyormuşçasına aşk ve heyecanla söz ediyor eşinden Özge Özpirinççi. Hazal Kaya denildiğinde herkesin aklına tek bir replik geliyor. Aşk-ı Memnu'da aradığı aşk felaketi oldu, gerçek hayattaysa turnayı gözünden vurdu. Ali Atay'la dört sene önce evlenen Hazal Kaya, oğlu Fikret Ali'nin yüzünü ilk gösterdiğinde herkes Hazal Ali Atay'ı doğurmuş dedi. Minik Fikret Ali babasının kopyasıydı. Hazal Kaya kızı Süreyya'yı ise geçtiğimiz yıl kucağına aldı. Ama birkaç gün öncesine kadar küçük hanımın yüzünü hiç görmedik. Minik Süreyya'nın yüzü ilk doğum gününde görüldü. Hazal Kaya ikinci bebekle de rotasını değiştirmemiş ve eşi Ali Atay'ın kopyasını dünyaya getirdi. Sırada ikonik hareketlerin mimarı Serenay Sarıkaya var. Biliyorsunuz kendisinin her hareketi, her sözü olay. Geçtiğimiz günlerde bir ödül törenine katılmış ve şovunu yaparak manşetlere taşınmıştı.
Yine ben, yine ben, yine ben.
Bu kez konuşmasıyla değil, yürüyüşüyle şov yaptı. İTÜ'lü öğrencilerin en başarılı kadın oyuncu seçtiği Serenay Sarıkaya sahneye çıkarken kendini podyumda hissetti bir anda. Fermini elbisesi ve Çamlıca Kulesi ile yarışan sütun gibi bacaklarıyla herkesi şaşı etti ünlü oyuncu.
Bir an arkadaşımız gelene kadar kamerayı görmüşken ufak bir yürüyüş denedim. <laughs> Çok çok teşekkür ediyorum. Buraya bu kadar kısa bir zaman içerisinde tekrar dönmek harika bir duygu. Gerçekten beni burada bu kadar kıymetli insanların arasında görmeyi tercih ettiğiniz, istediğiniz için ve bu ödüle layık gördüğünüz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Sevgiler, sağ olun.
Kızıl Bomba Mine Tugay'la devam edelim. Son olarak Yalı Çapkını'nda izlemiştik kendisini.
Mesela ben özgür bir kadınım. Sence annen özgür bir kadın mı Ferit'ciğim?
Yalı Çapkını'nda rol aldığı sırada estetikleri çokça konuşulmuştu.
Aramızda bir şey var. Görmüyor musun?
Çok izlenen Amerikan dizisi O C'den uyarlanan Medcezir'de kritik rollerden biriydi Ender. Orijinal senaryoda olmamasına rağmen ölümü seyirciyi şoke etmişti.
Hayatı o seyrettiğin aksiyon filmleri gibi sanıyorsun sen. Çocuk gibi davranıyorsun. Baban sana evde kal demiş.
O zamanlar herkes diziyi yarıda bıraktığı için Mine Tugay'ı suçlamıştı. Tam on sene sonra gerçekleri anlattı ünlü oyuncu.
Açıkçası oyunculuk anlamında beni çok heyecanlandıran, içinde olmaktan büyük zevk aldığım, E, partnerimi çok sevdiğim ve deliler gibi çalışarak sahneleri e, oluşturduğumuz bir projenin içinde olmak bir oyuncu için büyük şans ve büyük bir zevk. Ama tabii o süreçte çok tatsız şeyler yaşadım. Yani e, benim için yıkıcı oldu.
Mine Tugay diziden kendi isteğiyle ayrılmadığını, senaryodaki rolünün bittiğinin kendisine haber bile verilmediğini, Kızıl Afet Mine Tugay'dan kızıllıktan sarışınlığa transfer olan Nilperi Şahinkaya'ya geçelim. Nilperi Şahinkaya uzun zamandır dünyaca ünlü heykeltıraş Emre Yusufi ile birlikte. Mükemmel bir ilişkileri olduğunu herkes biliyor. Ama Nilperi Şahinkaya Emre Yusufi'yi bulana kadar çok çekmiş, çok aldatılmış. Bu güzellikle, bu endamla, bu yetenekle aldatılmış Nilperi Şahinkaya, hem de defalarca. Son zamanlarda onu hep deli dolu halleriyle görüyoruz.
Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan.
Şöhretinin zirvesindeyken Murat Dalkılıç'la evlendi. İhanet gölgesinde biten evliliği kariyerini de zedeledi.
Kimi ülkenin en ünlü oyuncusu, kimi beste fabrikatörü, kimi podyumlarda fırtına estiriyor. Peki bulundukları noktaya gelene kadar hangi yollardan geçtiler? Gazete Magazin ünlülerin ilk işlerini açıklıyor.
Ünlülerin asıl mesleklerini hayretler içinde izleyeceksiniz. Kimi terzi, kimi inşaat ustası,
Buyur usta.
kimi taksi şoförlüğü yaptı, kimi hallerde balıkçıydı.
Taksici.
Burada böyle alnı geniş bir balık var.
Aralarında tezgahtarlık yapan da vardı, manavlık yapan da. Kimi mini mini birlerin ilk öğretmeniydi, kimi futbolcuydu gençliğinde, golleri sıralardı böyle. Garsonlar var aralarında, barmetlik yapan bile var. Evet, kısacası kimse annesinin karnından sanatçı ya da oyuncu doğmuyor. Ünlülerin ilk meslekleri geliyor şimdi. Ünlülerin şöhretten önceki ilk işleri. İbrahim Tatlıses en bilindik olduğu için onunla başlıyoruz. Urfalı ciğerci Ahmet'in oğlu olarak dünyaya geldi. Babasının çırağı olarak ciğercilik yaptı, sonrasında inşaat işine girdi. Onun para kazandığı ilk mesleği inşaat işçiliği. Reynmen, gençlerin son gözdelerinden. Reynmen şöhret olmadan önce pazarcıydı. Semt pazarlarında domates, biber, patlıcan satarak kazanıyordu hayatını. Ebru Gündeş. Onun eski bir overlockçu olduğunu, Sefaköy'den Merter'e, Bayrampaşa'ya kadar uzanan sayısız tekstil atölyesinde çalıştığını ve ilk işinin bu olduğunu biliyor muydunuz? Sibel Can. Pek çok kişi onun ilk mesleğinin dansçılık olduğunu sanabilir ama yanılıyor. Sibel Can'ın ilk ve asıl işi terzilikti. Karagümrük'te oturduğu evin hemen yanı başındaki sokakta bir terzide çalışarak atıldı hayata Sibel Can. Yok artık Tarkan da mı annesinin karnından şarkıcı doğmadı dediğinizi duyar gibiyiz ama doğmadı işte. Çok çok öncesi var. Onun ilk işi tezgahtarlıktı. Asıl işi tezgahtarlık olan bir başka ünlümüz daha var.
Nostalji kraliçemiz Muazzez Ersoy'un da gençlik yıllarında yaptığı ilk iş tezgahtarlıktı. Beyoğlu'nun meşhur İstiklal Caddesi'nde neredeyse çalışmadığı mağaza kalmamıştı Muazzez Ersoy'un. Pop'un aykırı kızı. Nişantaşı'nda bir butikte tezgahtarlık yaparak atıldı hayata ünlü popçu. Demet Akalın'ın asıl işi yerel bir gazetede muhabirlik, yani gazetecilik. Serdar Ortaç. Evet, asıl işi baba mesleği olan tornacılıktı Serdar Ortaç'ın. Ve Kadir İnanır. Fatsalı Kadir İnanır. Sadece buna Kadir İnanır inanır ama o bir dönemler çok moda olan siyah beyaz fotoromanlarda figüran olarak yer alan ve ekmeğini kazanan. Bunun ilk işi Yeşilköy sahilinde can kurtaranlıktı. O yıllarda Yeşilköy sahilleri bugünlerin Bodrum'u, Çeşmesi gibiydi. Ve Tarık Akan o sahillerde can kurtaran olarak çalışıyordu. Tarık Akan gibi asıl mesleği can kurtaranlık olan bir başka ünlüyle devam ediyoruz. Şimdilerin yakışıklı oyuncusu da şöhreti sahillerde yakaladı. Barış Arduç'un da uzunca bir süre hayatını can kurtaran olarak kazandığını biliyor mu? Ferhat Göçer. Pek çoğumuz biliyoruz. Asıl işi doktorluk Ferhat Göçer'in. Mahmut Tuncer sizce şöhret olmadan önce ne iş yapıyordu? Bakmayın boyunun ufak tefek oluşuna, tıknaz duruşuna. Messi'de de boy bir altmış ama dünyayı sallıyor. Mahmut Tuncer de bir dönemin Urfalı Messi'siydi. İzzet Yıldızhan. on beş çocuklu bir ailenin en küçüğüydü. Henüz on yaşında Diyarbakır'dan beş abisiyle birlikte Adana'ya pamuk işçiliği yapmaya gitti. Yıllarca pamuk tarlalarında pamuk topladı. Hadise adı gibi sahnelerde hadiseler yaratan bir kız o. Ama ilk parasını doğup büyüdüğü Brüksel'de bir fırında fırın işçiliği yaparak kazandı Hadise. Büyük usta Şener Şen'le devam ediyoruz ünlülerin asıl mesleklerine. Asıl mesleği öğretmenlik olan bir başka dev isimde sıra. Candan Erçetin'in Galatasaray Lisesi'nde yıllarca müzik öğretmenliği yaptığını biliyor muydunuz? Bebek yüzlü yakışıklı. Oyunculuk onun rüyalarında bile yoktu. Basketbol oynuyordu lisanslı olarak. Hayali bir gün ünlü bir basketbol koçu olmaktı. İşi basketbolculuk olan Çağatay Ulusoy'un koçluk hayali hala sürüyor mu bilinmez ama şimdilerde oyunculuk yolunda dört nala atını zirveye sürüyor. Sezen Aksu denince Türk popu, Türk popu denince akla Sezen Aksu geliyor kuşkusuz. Ama o da annesinin karnından popun kraliçesi olarak doğmadı. Sezen Aksu bir röportajında şarkıcılık hayalinin hiç olmadığını, hatta en büyük takıntısının dansözlük olduğunu söyledi. Merve Özbey. İleride sahnelerin ele avuca sığmayan bu popçu kızı bir telefon şirketinde pazarlamacıydı. Yapılır da Türkiye'nin en komik adamı atlanır mı? Cem Yılmaz. Türkiye'nin en komik adamı. seksenli yılların sonunda doksanlı yılların başlarında hayata karikatürist olarak atıldı Cem Yılmaz. Gülben Ergen'in ilk mesleği neydi dersiniz? Şimdilerin aranılan astrolistinin oyunculuk yıllarını hatırlıyoruz. Modellik günlerini hayal meyal hatırlıyoruz. Ama renkli dünyayla ilk tanışması klip kızlığıyla oldu Gülben Ergen'in. İbrahim Tatlıses elinden tuttu onu zamanında. Haydi Söyle klibinde oynattı Gülben Ergen'i ilk kez. Kendi deyimiyle Türkiye'nin en güzel kadını.
Şampiyon belli, ikinciler, ikinciler gelecek arkadan.
Hep ne diyordu Avşar kızı?
Her zaman gibi bir, bir söz vardır. Şampiyon belli, ikinci kim? <laughs>
Peki Hülya Avşar'ın ilk işi neydi?